E, evet Eylül'cüm, ne yapıyorsun sen?
Dedi. Ben suyanda böyle kalemlerle oynuyorum. Ne yapıyorsunuz?
Boyu kalemi değil bunlar, parmak boyası.
Parmak boyası. Su, su.
Ama fazla değil, azıcık azıcık. Tamam.
Çocuk. Ben boya kalem, ben parmak boyalarla oynuyorum.
Ha, na- nasıl bir nasıl bir resim yapıyorsun?
Evet. E, e, <laughs> Eylül boyalar yapmış göya, gördüğünüz gibi.
Hiç gördüğünüz gibi.
Bu da Eylül'ün el izi.
Şimdi. Şimdi bırak bakalım.
Hı.
Bu da mı
Şimdi
Bak şimdi bir şey
onun eli?
bölüncü sayfaya geçelim baba.
söyleyeceğim. Evet.
Aa, bu da
Bekle.
Şimdi bölüncü sayfaya geçelim.
eliymiş. Şimdi öbür sayfaya geçelim.
Bekle. Bekle. Şimdi yuvarlak yapacaksın.
Bir dakika.
Hepsini böyle yuvarlak yap. Tamam.
Üstüne koymayın üst üste.
Yuvarlak yaptı.
Şimdi
Şimdi yuvarlağın içini boya. Az al. Az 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 az. Tamam. İçini boya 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 boya. Hepsini güzelce boya. Tamam. Şimdi bir de böyle çizgi yap.
çizgi
Hangi hangi renklerle boyadın Eylül?
Bak. Çizgi yap böyle.
çizgi.
Onlar hangi renk?
Bunlar salona eklep bir.
Şimdi bu ne? Söyle bakayım. Bu ne renk?
Bu siyah renk.
Bu ne?
Bu da yeşil renk.
Bu.
Mavi renk. Bu da hmm, kırmızı renk.
Evet.
Bu.
Bu da sarı renk. Bu da kırmızı renk.
Eylül, bu sondaki kırmızı mı?
Bu içi. <laughs> Bu sondaki kırmızı mı?
Heh, evet.
Ne bu?
Hayır.
Bu sarı.
Aa, bu ne renk bu?
Aa, bu beyaz.
Evet.
Evet.
<clears throat> Şimdi çizgi yapıyoruz.
Merhaba arkadaşlar. Ben şimdi de çizgi yapıyorum. Hmm.
Üstlerini böyle parmağın değdir, daha az olur. En azından parmağın çok kirlenmemiş olur.
Şimdi buradan boyayalım mı baba? Çıkaramadım galiba. O zaman bölüncü sayfaya geçeceğiz baba. O zaman bölüncü sayfaya geçeceğiz.
Evet.
Börüncü sayfa ne?
Öbürüncü sayfa, diğer sayfa.
Ha, öbür öbürüncü sayfa.
Evet, bu bölüncü sayfa.
Evet.
De sen öyle boyarken alttaki sayfaları da boyadın zaten.
Evet. De ki mukadderat.
Bu katlilat.
Hayırlısı.
Hayırlısı. Bu sadece balası kaldı baba.
Evet. Biz nasıl bir çalışma yapıyoruz?
Bilmiyorum ki ben de.
Tamam. Ama sanat eseri değil mi?
Evet, şimdi bölüncü sayfaya geçiyoruz.
Evet.
Hadi şimdi yat.
Bekle.
Çok.
Şimdi bekle. Bunları biz bunları biz sergiye koyacağız.
Onu ver bana. Ne serginin adı ne?
Sadece.
Daha nasıl rezil <laughs> resim çizilir sergisine.
Bak şimdi parmağımı güzel bir şey
Bekle.
Tamam dur ama elle hayır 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 boyayı alıyor
yapacağım.
Elini sürme.
parmağından parmağına sürüyor.
Parmağını sürme, sıkma.
<laughs> Evet. Aa, yine yine dedim makarnaya dalmış.
Hı.
<laughs>
Yiyor çocuklar.
Tamam.
Tamam, o boyadığın parmaklarınla boya anneciğim.
Azıcık azıcık. Azıcık azıcık. Şimdi evet. Bastır parmağını.
Heh.
Elini komple bastır. Elini.
Tamam, o sırada da bay bay yap.
Bay bay.
Görüşürüz çocuklar.
Görüşürüz çocuklar.
Abone olmayı unutmayın.
Abone Olmayı unutmayın.